Teşekkür ediyorum. Merhabalar hepinize. Tabii bu arada Erim Bey'in bahsettiği Kıbrıs merkez deyince onu da bahsedemeden geçemeyeceğim. Kıbrıs Şeyh Nazım Hakkaniyetlerinde manevi kızı inşallah konumda olacağız. Çok yoğun bir iş tempom var ama bugün Ankara'ya gidecekken bütün Ankara'daki toplantıları İstanbul'a yönlendirdiler. Enteresan ve buradayım. Bunu belirtmeden geçemeyeceğim. Demek ki görev çok ciddi. Biz de inşallah onun bilinci, idrakı, olgunluğu ve rahatlığıyla inşallah kaynaktan gelen ve Allah'ın indindeki verdiği güçle yapmayı niyet ettik. Konuşma hazırdır diye ben elçi olmaya çalışacağım. Zaten kaynaktan hazır. Hiçbir seçme şeyi. Önce heyecanı mazur görün. İnsan olma yolunda bir adım daha. Çoğu zaman çimenlerden, kuşlardan, doğadan söz ederim. Bu yüzden insanlar bana senin kuşların, senin çiçeklerin, böceklerin bizi nasıl mutlu edebilir diye soruyor. Güzel bir paylaşımı sizinle paylaşmadan geçemeyeceğim, onun için okuyorum. Sen hep kelebeklerden, bulutlardan, yıldızlardan söz ediyorsun. Bunlar yoğun iş temposunda ne işimize yarayabilir? Bunlar benim karnımı doyurmaz. Ve ben onlara şöyle diyorum. Önce bir yıldızla, bir bulutla konuşmayı öğrenmelisin. Sonra bir ağaç yahut bir çiçekle konuşmaya başlamalısın. Çünkü onlarla iletişim son derece kolaydır. İnsanla konuşmak ise zordur, en zorudur. Sen işe zordan başlıyorsun. Sen iletişim hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir altyapın yok. Ve karşında bir kimse, bir insan, bir ego. Onunla nasıl sağlıklı iletişim kurabileceksin? Bu yüzden ilk adımda güneş, ay, yıldızlar ve bulutlarla, sonraki adımda ağaçlar ve çiçeklerle, sonra da ise kedi, köpek ve kuşlarla konuşmalısın. En son adım insanlardır. Anlıyor musun? Ve ben senin karnının doymasıyla yahut da cebinin para dolmasıyla ilgilenmiyorum. Senin ruhun boş ve bana bu söylediklerin benim karnımı doyurmaz diyorsun. Önce ol. Önce ruhunu doyurmakla başla. Göreceksin, her şey sana derinden ilahi bir mutluluk içinde tecelli etmeye başlayacaktır. Ve yine insanlar affetmeyi çok ciddiye alıyorsun.
Sen insanlara hiç mi kızmazsın? Hiç mi kırılmazsın? Bunun bir sırrı var mı diye soruyorlar. Bilinen bir şeyin sırrı olabilir mi? Yüreğinde hissettiğin bir şeyin sırrı yoktur. O tam aksine ilahi olandır. Ben sana baktığımda seni görmüyorum ki. Ben sana baktığımda içindeki Yaradan'ı görüyorum. Ben sana baktığımda Allah'ın sana vermiş olduğu kendi ruhundan olan parçasını görüyorum. Ben sana baktığımda onun mimarisini görüyorum. Tüm bu duygular içinde rahmetle bakarken sana nasıl kızabilirim? Allah rahmetini 100 parça olarak yaratmış ve 99'unu kendine ayırmış. Kalan tek parçayı yeryüzüne göndermiş iken ve hepimiz o tek parçanın ürünüyken ben sana nasıl kızabilirim? Sen zaten ben iken ben şimdi kime kızabilirim? Üstelik insanlar affetmenin ne olduğunu bile bilmiyor. Affetmek kendi içinde olur. Senin diğerini affettim demene bile gerek yok. Çünkü zihnin o kadar kurnazdır ki senin enerjini almak için bir hatanı kollar. Kin ve nefretle sürekli sana o insanı hatırlatarak enerjini harcamana neden olacaktır. İnsanları depresyona sokan en büyük nedenlerden biri de budur. Çok dikkat etmenizi isterim. Affetmek enerjinin sende kalmasıdır. Sende enerji yok. Nefsin, zihnin hepsini çekiyor. Bu yüzden hayatında tıkanıklık var. Bu yüzden yaşamının rengi yok. Bu yüzden rahmetten uzaklaşıyorsun. Çünkü kin ve nefret şeytanın yemidir. Affetmenin üzerinde çok duruyorum. Çünkü bu çok derin, çok köklü bir konudur. Yeri gelmişken bu konuyla ilgili hadisler ve diğer büyük peygamberimizin ve söylenmiş Allah'ın işte belirli kişilerin söylediği sözlerden de paylaşmak istiyorum. Affedin ki Allahü Teala da sizi affetsin, şerefiniz yükselsin. İstefani'de yazıyor. Allah rızası için affedeni Allahu Teala yükseltir.
Musa Aleyhisselam, "Ya Rabbi senin indinde en aziz kimdir?" diye sordu. Allahü Teala da intikam almaya gücü yeterken affedendir diye buyurdu. Allah diyor ki kötülüğü en güzel şekilde önle. Öfkeyi sabırla, cahilliği yumuşaklıkla, kötülüğü afla önle ki o zaman düşman sana yakın dost gibi olur. Allah seni aşk ve sevgiyle yaratmıştır. Şayet senin içinden öfke, kin, nefret çıkıyorsa sen rahmette değil egodasın. Sadece sev. Ne olursa olsun sev. Çünkü sevgi içindeki cennete açılan ilahi bir kapıdır. <clears throat> Bizler kusur gören gözü kör ettik. O göz sahteydi. O göz zehirliydi. Şimdi Rabbimizin tecellisini fark ederek gözlerimizi ortaya çıkardık. İyi, güzeli, sevgiyi gören. İşte bu yüzden ne kırılır ne de kızarız. Biz sadece severiz, sadece sevgiyle sarıp sarmalarız. Gerisini zaten Allah halleder.